Kral. Sen yöneticisin ya. Sen hepsini onun yanındayız.
İşte mesela diyelim ki şöyle, eskiden böyleydi ama yeni usul. Burada bu hizmeti alacak vatandaşlarımızın çok rahat bir şekilde görüp anlayıp değerlendirebileceği ölçüde olması gerekiyor. Yani hem kapının girişinde, kapı girişindeki menü ile masadaki menünün istendiğinde gelecek menünün aynı içerikte olması gerekiyor. Oradaki herhangi bir farklılık bizim için aykırı bir durumdur. Biz onu idari yaptırımla değerlendiriyoruz. Yani Ocak-Şubat aylarına göre biraz daha uyumlu görüyoruz. Çünkü biz o tarihten bu yana denetimlerimizi devam ettiriyoruz. Ama son zamanlarda uygunsuzluk oranımız düşmeye başladı. Bugün de Kadıköy ilçemizde bu denetimleri arkadaşlarımıza yapıyoruz. Yaklaşık 108 arkadaşımızla 27 ayrı lokasyonda bu denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Onun dışında vatandaşımız ekonomik olarak bir zarara uğramaması için geldiğinde kapıda bir şey var mı onu kontrol etmesi gerekir. Liste var mı? Orada yiyeceği ürünü seçmesi. Sonra içeri girdiğinde de menü istemesi gerekir ve tıpkı marketlerde raf, kasa, fiyat uyumluluğu gibi oradaki fiyat menü içeriğiyle menüdekini karşılaştırması uygun olacaktır. Bizim haksız fiyat değerlendirme sistemimiz var. Mobil sistem. Ücretsiz indirebiliyor vatandaşlarımız. Bunu bize indiriyorlar, gönderiyoruz. Biz de denetimci arkadaşlarımızı yerinde inceleyip varsa aykırılığı idari yaptırımlarını uyguluyoruz. Yani Ocak ayından bugüne yaklaşık 1383 civarında firmayı denetledik ve bunun karşılığında da 2080 aykırılık vardı ve bunlara da 4,5 milyon civarında idari yaptırım uyguladık.